Teyze, babam hala aramadı mı?
Aa, hala telefon gelmedi Pari. Ama buraya geldiğini öğrenince hemen arayacaktır. Sen merak etme. Hı?
Ve sen de merak etme. Onu bana ver, ben servis ederim. Otur.
Ah. Teşekkür ederim.
Nerede kaldım baba?
Hadi hadi başlayın.
Ne oldu Pari? Neden yemiyorsun?
Ne oldu kızım? Beğenmedin mi?
Peki ne yemek istersin söyle.
Peynirli makarna.
Canım, başka bir şey yesen? Diğerleri de güzel.
Ben Hint yemeklerini yemeyi bilmiyorum.
Oh. Peki Pari canım, o zaman ne seviyorsun?
Peki Hint yemeklerinden hangisini seviyorsan bana söyle, hemen yapacağım.
Ben bir tane Hint yemeği yiyorum.
Nedir o?
Sütlaç.
Sütlaç yiyelim. Söylüyorum bak, ben sütlacı çok severim. Çok güzel olmuş. Nasıl bu kadar güzel?
Sütlaç mı? O nasıl bir yemek anne? Sen o yemekten hiç yapmamıştın, değil mi anne?
Affedersiniz, ben hemen geliyorum.
Affedersiniz.
Aa, sen ye. Ben ona yardım ederim.
Hem de henüz doğmamış bir çocuğu. Bunun yüzünden Nandini ile ben aramızdaki bağları kopardık. Nasıl bu kadar alçalabiliyorsun? Aklım almıyor. Bunlar boşanma belgeleri. Hemen, şimdi seninle aramdaki her şey bitmiştir.
Mauli kızım. Bırak kızım, ben yaparım.
Hayır hayır anne, ben yapacağım.
Sen git dinlen canım, sütlacı ben yaparım.
Hayır anne, ben yapacağım.
Kızım 6 yıldır hiç yapmadın. O yüzden bana bırak lütfen.
Ama nasıl yapıldığını hatırlıyorum.
Eski meseleleri hatırlayıp kendini bu şekilde üzmeni istemiyorum canım. Lütfen. Bak kızım, o meseleler artık geçmişte kaldı. Bırak orada kalsınlar. Onları hatırlayıp seni yeni hayatında sıkıntıya sokmalarına izin verme.
Çocuk bakım kampı. Çiçek Dünya Okulu.
Geçmişte olan hiçbir şeyin kızımı üzmesini istemiyorum, tamam mı? Hı?
Hayır anne bak, sen hiç endişelenme. O adamın anıları beni artık üzemez. O benim çocuğumu reddetti. Hamileliğimden şüphe etti. Kızımın babasına ihtiyacı vardı ama o babası olmadan büyüdü. Yüzünü görmeye geçtim anne. Babasının adını öğrenmesini bile istemiyorum. O adamın anıları beni hiçbir şekilde üzemez. Anılarını geçtim. Bizzat karşıma çıksa bile asla olmaz.
Pari!
Ne oldu efendim?
Şu çocuklar nereye gitti?
Hepsi eve gitti. Doğrusu hava bozmaya başlamıştı efendim.
Kimin evine gittiler? Benim çocuğum nerede hem? Ha, söyle çabuk, kızım nerede? Kamptan bana telefon gelmedi.
Ben her şeyi unuttum anne. Hiçbir şeyin Mishti'yi kötü etkilemesini istemiyorum.
Ne biçim insanlarsınız böyle? Bir çocuğa sahip çıkamıyorsunuz. O çocuk bu ülkeye yeni geldi. Pari hiçbir şey bilmiyor.
Pari? Üzgünüm efendim. Pari'nin nereye gittiğini biliyorum. Efendim siz gelmeyince kamp yöneticisi güvende olması için bir arkadaşının anne babası ile birlikte gönderdi.
Bunu nasıl yapabilirsiniz? Bana bir telefon edip haber veremez miydiniz?
Efendim size ulaşmaya çalıştık ama telefonunuz kapalıydı. Bakın merak etmeyin siz. Bende numaraları var. Buyurun.
Ver şunu.
Onlarla konuşabilirsiniz.
Yemek isteriz.
Yemek isteriz, yemek isteriz,
Yemek isteriz.
Yemek
yemek isteriz,
Acıktık, yemek isteriz.
isteriz. Yemek
Yemek isteriz.
yemek
isteriz.
Yemek isteriz.
yemek.
Geldik geldik, sütlaç da
Yemek.
Buradayız.
geldi. Sıcak sıcak. Hadi bakalım. Ha?
Bakın herkes bir kepçe alacak. Kalan bütün sütlacı ben yiyeceğim.
Aa, o zaman gece karnın gurul gurul guruldar.
Aa, şuna bak.
O zaman sen de biraz yersin. Karnım daha az guruldar. Pari canım, sen de alsana. Ben tek başıma guruldamak istemiyorum.
Hadi hadi başlayın artık.
Teşekkürler teyze. Çok güzelmiş.
Anne, bunu gerçekten sen mi yaptın?
Evet. Güzel değil mi?
Hiç güzel değilmiş.
Beğenmedin mi kızım?
Çok beğendim.
Öyle mi? Sen çok yaramaz oldun ama. Şimdi dersini vereceğim. Gösteririm sana. Gel buraya bakalım.
Çok üzgünüm kızım. Ben çok üzgünüm. Neredesin?
Aa, ne oldu? Anneni mi özledin? Ben de annen sayılırım. Gel, gel sarılayım, gel. Gel, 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 gel.
Ben de.
Aa, gel canım, sen de gel.
Tamam. 1, 2, 3. Bir şeyler geliyor. <laughs>
Hey, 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 yemekleri kim yiyecek?
Ne? Babayı unuttunuz ama.
Hey, bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.